En iyi top oynayan takımı müthiş futbol oynuyor diyorduk ve fikstüre avantajı da muhteşem diyorduk. Fakat Altay 2 haftadır inanılmaz sonuçlar alıyor. Ya ligin en beklenmedik takımları önünde en rahat kazanacağını umduğu karşılaşmalarda Altay hem yani aslında oyuna hakim olabilse bile skora hakim olamıyor. Yani nedir size göre ALTAY'DA stres mi öne çıkıyor? Altay'ın oyun sistemini rakip takımların çözmesi mi söz konusu, yoksa hani bizim göremediğimiz, hani Samsunspor'daki nasıl bir takım problemler oldu, ALTAY'DA da bizim göremediğimiz başka türlü sorunlar mı sezinliyorsunuz? Altay'ın performansını Ankaraspor Altay maçı üzerinden konuşarak nasıl yorumlayalım?
Hocam bir yüzücü düşünün. Okyanusu geçiyor. Gidiyor havuzda boğuluyor. Yani ben Altay'ı böyle yorumluyorum. Biz sizle yaptığımız programlarda şöyle bir yorum yapmıştık. Altay'ın bundan sonraki müsabakaları üstte oynayan 7 takımla 6-7 takımla müsabakası olmadığı için daha rahat geçmeye namzet maçlar olarak görmüştük. Fakat Altay, yani hocam Altay Bolu'da kendini bırakmış hocam Bolu maçında. Yani onun izlerini bu maçta gördük. Gerçekten Bolu mağlubiyeti Altay'a çok büyük bir yıkım yaratmış. Çünkü Ankaraspor karşısında Altay takımı yani çok iyi oyuncuları olan bir takımdan bahsediyoruz. Fakat oyunu sürekli geriliyor. Yani geri geri doğru gidiyor. Yani Altay takımında iyi oyuncuların bir araya geldiği bir takımda bu tür sorunların yaşanmaması gerekiyor. İşte Osman Hoca'nın bu tür müdahaleler yapması gerekiyor. Hocam %77'ye 78'e yakın top oynama oranıyla oynamış bir Altay'dan bahsediyoruz. Fakat bu oynama oranı sahada aynı etkinliği bize göstermiyor. Yani pozisyon zenginliğini çok yaşayan bir Altay göremedik. Hocam yani ilk gole de yapacak bir şey yok. Gerçekten Ankaraspor'u da biz buradan sizle konuşmuştuk. Ankaraspor gerçekten ters bir takım. Harika bir ilk gol attılar. Ön direk koşusuyla, kafa vuruşuyla şahane bir gol attılar. Ankaraspor'un o da kaybettiği maçları da biliyoruz hocam biz. Onları da yorumladık burada. Kaybettiği maçlarda da maçın sonuna kadar mücadele eden, zaman zaman çok rahat kazanacağı maçları da kaybedebilen bir takımdı Ankaraspor. Düşe kalka Altay'ı da yanına aldı. Çünkü bundan sonra Ankaraspor'un kurtarma şansı yok gibi. Ve düşerken de Altay'a böyle bir sürprizde bulundu. Altay bu maçı yani Bolu maçının şokunu atlatarak kazanmalıydı bana göre. İşte kazanamamasının nedenleri yediği ucuz goller. Yani iki kafa golü yiyorsun. Gerçi sen de iki tane kafa golü attın. Oyuncu değişikliklerinde hocam ben bakıyorum Altay takımında yani çift forvete dönmekte sıkıntı yaşıyor. Yani o kararı vermekte Altay Teknik Direktörü Osman Hoca sıkıntı yaşıyor. Yani sen şimdi skorda geriye düştüğün zaman hemen Marco'nun yanına Deniz'i sürmek zorundasın hocam. Marco'yu da rahatlatmak için. Tabi bu 3 maç haftası Marco'ya da Hocam ağır geldi biraz. Yani bakıyoruz sahada daha önceki maçlarda gördüğümüz hareketli top tutan, arkadaşlarına servis yapan Marco'yu da bu maçta göremedik açıkçası. Bu da tabii Altay'ı etkiledi. Buradaki hocam bu beraberlik Altay'ın ilk iki şansını hemen hemen bitirdi. Ve Altay bundan sonraki yani öyle gözüküyor. Altay bundan sonraki 4 haftaya playoff hazırlığı olarak bakacak. Oynatmadığı oyuncuları değerlendirebilir. Tabii bir de hocam playoff'ta da ligi 3. sırada bitirmenin de avantajı var zannediyorum. Çünkü orada bir iç saha avantajı olacak. İkinci maçı iç sahada oynama gibi bir avantaj olma şeyi de var. Tam olarak oranın dizaynını da şey yapmak lazım. 3. 6. ile oynayacak. 4. 5. ile oynayacak. İkinci maçı kendi sahasında oynayacak. Bunlar az avantajlar değil. Yani sonuna kadar da Altay bu şeyi avantajını devam ettirmeye çalışacak. Üste kalma avantajını veya en azından bir önündekine yetişme şansı için mücadele edecek. Hocam Altay takımı maçın başında çok inanılmaz goller kaçırdı mesela. Yani onlardan birini atabilseydi öne geçmiş olacaktı ve öne geçen bir Altay'ın da Ankaraspor maçını kaybetmeyeceğini tahmin ediyordum ben. Fakat o bir kontrataktan yenilen golle Ankara'da öne geçince morallendi ve moralini de yüksek tutarak maçın sonuna kadar maçı bırakmadan mücadele ettiler. Hocam Altay bundan sonra teknik direktör değişikliğinden bahsediliyor. Oyuncuların birkaç tanesinin gönderilmesinden bahsediliyor. Hocam zaman o zaman değil. Yani burada yeni gelecek bir teknik direktörün elinde sihirli değnek yok. Bir şok yaratabilirsin. Doğrudur. Yani bir şok olma ihtimali takım içerisinde oyunculara bir şok yaratma açısından bir faydası olabilir. Ama hocam yeni bir teknik direktör gelecek, oyuncuyu tanıyacak, yeni bir sistem, yeni bir kadro. Yani bu başarıya götürmez. O zaman senin yapacağın burada tek şey bu teknik heyetle playoff'ta ne yapabilirim sorusuna cevap bulmaktır. Altay da bunun için çalışacaktır diye tahmin ediyorum.
Hocam şimdi Altay Adanaspor maçı var. Biraz çok kısa ona da bir değinelim. Adanaspor yani küme düşme riski tabii azaldı bu hafta. Direkt rakibi olan Akhisarspor'u 3-1 yenince çok rahatladı aslında. Altay Adanaspor karşılaşmasında Altay moral mi bulabilir size göre, yoksa Adanaspor rahat futboluyla hani nasıl olsa ben artık kurtarıyorum gibi bakarak hani Altay'a hazır Altay'ı da böyle moralsiz yakalamışken bir sürpriz de Adanaspor yaparsa şaşırmayalım mı? Ne dersin?
Hocam artık takımlar çok rahatladı baktığımız zaman. Düşme potasında yani baktığımız zaman Balıkesir, Menemen ve Akhisar gözüküyor. Akhisar'ın Menemen'e yetişme 6 puan var arasında. Akhisar'ın Menemen'e yetişebilmesi için bir de Menemen'in İstanbulspor'la oynayacağı bir maç var. Balıkesir'in de Eskişehir'le de oynayacağı maç var Menemen'in. Yani Menemen Eskişehir maçından alacağı 3 puanla Akhisar'la arasındaki puan farkını 9'a çıkartmış olacak. Akhisar'ın fikstürüne baktığımız zaman Altınordu, Altay, Giresun ve Ümraniye. Ya bu maçların hiçbirini baktığım normal oynandığı zaman kazanma ihtimali düşük maçlar bunlar. Orada iş şekillendi. Artık Adanaspor'un da bu ligde ne yukarıda ne aşağıda işi kalmadığı için ben Altay maçında öyle çok diri ve canlı bir Adanaspor beklemiyorum ve Altay'ın artık bu düşüşe bir dur diyeceğini ve önümüzdeki maçlar için kendine bir moral bulacağını tahmin ediyorum ben Adanaspor karşısında.